Değişecek sonra. Onu ayarlayacağız tekrar. İşaret yaparım ben sana. Ha, batarya alalım yanımıza. Bataryanı al, kartını al.
Aldım, ben de aldım.
Apa, az bir çantayı geri çeker misin?
Çekelim.
Ben sizi burada, ben zaten oranın çekimini bitirdim. Son bir genel almam lazımdı. Işığın açılmasını bekledim çünkü.
Tabii sen çek, ben de onları alayım çünkü.
Şöyle.
Aradım şu an ne yapıyorsun? Test çekimleri mi nedir?
Şu an white balance'ı kontrol ettik.
Ya beyaz ayarı.
Beyaz ayarı, evet.
Yani renk tonu nasıl olacak?
Onu kontrol ediyoruz.
Ya.
Çok.
Şu ışıklar oynayacak mı, sabit kalacak mı?
Nasıl sabit?
Oynasın, bir şey olmaz.
Oynasın, bizim için yok, sıkıntı
Oynasın.
Sen mi istersen söndürürüz de size sıkıntı varsa.
yok. Hayır hayır, sıkıntı yok.
Yani sarı gibi onlar usta.
O hiç sorun yok.
Değil mi?
Sarı sarı.
Sarıdır evet ama güzel tat katıyor.
Size şey yapmaz mı? Görüntüyü etkilemez.
Yok yok yapmıyor, ona baktım şimdi.
Ha tamam. Sait Ekber'in Asiben için.
Omuzluk, basit bir omuzluk o. Başka omuzluğum da var ama işten işe değişiyor kullandığım.
Hayatımda ilk defa gördüm ya. Ne yapıyor? Omuzuna koyunca omzunu ağrımıyor mu? Nasıl oluyor Serhat'ım?
Omzumdan ziyade bu çok basit bir şey zaten.
Aa, ilk defa gördüm.
Buram ağrıyor. Böğrüm mü oluyor ne bu?
Ha, saatlerce tuttuğun için oraya baskı yapıyor.
Evet evet. Hı-hı. Mesela bısak çekerken bayağı yorul bir süre sonra belim ağrıyor. Özellikle karoz verdikleri zaman bayağı belim ağrıyor yani.
Saydım ya 25 var mı 26 yaş? Yaş 25.
37.
Maşallah. Tahtaya vurayım.
Kastamonu plakası.
Maşallah saydım. Allah sağlık sıhhat versin. Evet arkadaşlar bu
Murat bedavaya mı götürüyor?
çekim öncesi hazırlıklara bakın. Ne kadar
Adamlara 26 diyorsun, 25 diyorsun, bedavaya mı götürüyorlar?
bacanak işi bileceğin işe gitmeyeceğim bacanak.
He?
Bacanak işi bileceğin işe gitmeyeceğim. Canlı yayındayız.
Doğru diyorsun.
6 milyon insan izliyor beni.
Doğru diyorsun. Senelerdir işe gitmiyorsun ki.
Evet. İşte onu diyorum. Evet Harut Yekparımız ayarları yapıyor.
Şu an detay çekimde yapıyoruz.
Detay evet.
Şu anda mesela şunları göstermek istiyorum ben size.
Tabii lütfen.
Çok ufak, çok gereksiz gibi görünen ama çekimlerde hayatımızı kurtaran makinalar harici en destek aldığımız parçalar.
O ne?
Röportajlarda özellikle.
Röportajlarda ışığı tutturmak için, ışığı sabitlemek için.
Ayağı.
Allah Allah. Neye yarıyor abi bu?
Arkadaşım gösterecek şimdi ne işe yaradığını.
Şöyle takılıyor.
Yani sadece iş
Bunu da ister makineye tak bir parçayla, istersen de ayakla koy. Bize ışık yapıyor bu. Bayağı röportaj işi yapıyoruz bununla.
Çok pratik de bir şey.
Evet evet çok pratik.
çok pratik bir şey olmasının yanı sıra yani bizim
Yakayım mesela.
Oo.
şeyimiz sadece makinalarla, lenslerle, hafıza kartlarıyla, bataryalarla bitmiyor.
Gayet kuvvetliymiş ya.
Evet evet.
Öyle bir karanlık yerde olsa ne biçim ışık verir değil mi?
Tabii tabii biz bunlarla bayağı ışık yani röportaj işi yapıyoruz.
İşinizi götürüyor.
Hı.
Çok güzel ya.
Şimdi orayı da çok güzel aydınlatır.
Evet.
Sadece buna bir powerbank bağlamam lazım.
Buna da değinmek istedim ayrıca. Yani sadece iş, makine, lens almakla, hafıza kartıyla, bataryayla bitmiyor.
Çok iyi. Peki
Eğer üst düzey bir hizmet vermek istiyorsanız en ufak detayına kadar ekipmana sahip olmanız gerekiyor.
sizinki zaten üst düzey bir hizmet çünkü bu kadar bir yarım saatten fazladır hazırlık yaptınız.
Evet.
Uçak olsa kalkmıştı kardeşim. <laughs> Şey diyecektim.
Bunun bir de toplanması var.
Sayadım dış mekanlarda gün ışığında bu lamba gene bazı yerde gerekiyor mu yoksa gerekmez herhalde.
<laughs>
Gün ışığında pek çalışmaz bunlar. Daha kuvvetli HMI dediğimiz gün ışığı par ışıklar var. Onlar çalışır esas. Sinema filmlerinde falan kullanılıyor.
Ha evet, onu sordum.
Çok kuvvetli ışıklar onlar. Zaten watt olarak da çok yüksek onlar.
Onu niye yaparlar? Zaten Allah'ın ışığı var güneşin. Bir de o ışığı niye tutarlar? Neye yarar o?
Gölge yapıyor. Bir kere güneşli bir yerde çektikleri zaman üstünü örtüyorlar insanları. Yüksek bir şeyle. Sonra da içeri tekrar ışık yapıyorlar. Ki güneşten çok etkilenmesinler diye.
O kadar uğraşmasın. Güneş olmadığı bir gün çekse olur mu onlar? O zaman onlara
Ama güneşli hava lazım işte filan. Yağmursuz hava lazım.
ha, güneş gösterecek adam diyorum.
Bilmiyorum. Tabii.
Ha, tamam sayadım. Tamam kardeşim.
Bir de şöyle bir şey var.
Buyur Arman'ım.
Gündüz gözüyle güneş yatay halde dediğimiz altın zamanlarında olsa bile özellikle iç mekan çekimlerinde ışığı şiddetini biraz daha artırmak için bu harici ışıklar yine ihtiyacımızı gören diğer unsurlardan bir tanesi olabiliyor. Çekeyim mi?
Yansıma var.
Yansıma var. Bak şu kenardan geleceğim. Şu kenardan çekeceğim. Başka çaren yok. Şuradan.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yansıma mansıma.
Şuradan çekeceğim.
Ne kadar hassas bir işmiş.
Buradan çekeceğim.
Evet, oradan yaparsak.
Çapraz çekeceğim. Aynısı benim başıma geldi çünkü. Oradan çektim ben.
Biz de sözde fotoğrafçıyız Harut. Patatesciymişiz, haberimiz yok.
Yok.
Körçe. <laughs>
Evet, Armancan doğrudur. Teşekkür ediyorum.
Arman bu işin okuluna da gittin değil mi Harut?
Geliyorum.
He?
Arman işin okuluna da gittin sen.
Tabii üniversite mezunu olacağım önümüzdeki sene inşallah.
Tabii. İnşallah.
Geliyorum Sait, bir saniye.
Yani alaylıydık ama yetinemedik. Bu işin dedik okulunu da okuyalım, üniversitesini de okuyalım.
Ondan da olsun ondan da. Zararı yok.
Tabii canım. Ne zararı olabilir ki?
Sen birkaç kursa da gittin böyle nişan düğün şey
Biraz da geriden, pardon.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
gelinlik kursu değil mi?
Benim kurs aldığım kişiler uluslararası yarışmalarda ödül alan kişiler. Yani sadece Türkiye'de anlaşmalı bir derneğe gidip ya bana bu sene ödül verin, şu kadar para vereyim diyenlerden eğitim almadım.
Ana. Öyle var mı?
Dolu. Geçenlerde beni mesela beni başımdan geçen bir olayı anlatayım size.
Aa, vay be. Lütfen.
Geçenlerde
Kamera değil.
Antalya'da düzenlenecek Altın Koza
Böyle olsa.
ödül törenlerinden aradılar beni bizzat. Dediler işte Arman Bey,
Tamam, bir tane daha koyayım. Böyle.
internette fotoğrafçı arıyorduk.
Antalya'da Altın Koza ödül törenlerine davet etmek istiyoruz.
Ayak var mı sende?
Yılın en başarılı düğün fotoğrafçısı ödülünü vermek istiyoruz size dediler.
Ayak var ama ayaklama yapamadım. Ha, bu gölge yapar.
Tabii ki bunun karşılığında benden bir para isteyecekler. Bir meblağ isteyecekler.
Şaşırdın mı? Şaşırdın önce biraz.
Yok, şaşırmadım. Zaten Gelin Damat dergisinin böyle bir şey yaptığını ben biliyorum.
Evet, yeşil oldu.
Açık söylemek gerekirse.
Ha.
Çünkü eğitim aldığım kişi de Gelin Damat dergisinde senelerdir
Bana söylesene çünkü sürekli değiştiriyor.
ödül alan bir kişi. Arka planda ne döndüğünü gayet iyi biliyorum. Ha, ödül almanın yanı sıra istenen bedeller çok yüksek. Hiç gerek yok o bedelleri ödemeye. Kıytırıktan bir ödül alacağım diye şey yapmaya gerek yok.
Ya ben anlamadım. Ücret karşılığı nasıl ödül oluyor? Ben anlamadım ya.
Ya şöyle abi, seni arıyorlar, buluyorlar.
Armağan çok pardon. Evet pardon.
Gene ikili yapabilirim istiyorsan yani ama kalın gözükür.
Oldu mu?
Sen de oradan çekersin.
Bu neydi?
Daha iyi.
Tamam.
Bastırma mı?
Değil mi? Oradan çekeriz.
Ha, görev yapmıyor.
Daha iyi olur abi. Daha hem de alan da olacak.
Tabii tabii.
Çünkü Arman da buradan çekecek.
Yaklaşırsın filan falan.
Yaklaşırız, buradan alan olacak.
Bunu bilmiyorum.
Hatta biraz fazla olmadı mı yüksek?
Sen oradan mı çekeceksin?
Evet Arman. Biraz fazla oldu sanki.
Ne?
Bir de
Işıktan dolayı yapıyor öyle.
Tamam.
Çok şey yapalım sürekli.
Sen oradan çekeceksen ben de buradan çekeceğim.
Yüzlere bakacaksın.
Armağan'ın lafını kesim. Sonuçta şey olmadı değil mi?
Yüzlerden oluyor.
Sonuçta gitmedin yani.
Ya sonuçta arka planı, işin arka planını bildiğim için o ödülün benim nazarımda herhangi bir değeri yok.
Yani o bu ışığı ışığa göre ayarlıyor çünkü kendini.
Onlar durduğu zaman bakarım bakarım.
Para verip ödül aldıktan sonra bir anlamı yok.
Tamam. İyi yapmışsın. Çok güzel.
İnşallah.
Yani benim hedefim daha uluslararası arenalarda yarışmak ve oralardan ödüller kazanmak.
Çok güzel. Çok iyi yapmışsın. Çok iyi yapmışsın. O zaten ödül olmaz para istekten sonra.